Herkese tekrardan merhaba. Ee, dere işlerinde gezmeye devam ediyoruz. Çalılıklar, çoraklıklar derken şöyle bir sürprizle karşılaştık. Kütüğün üzerinde şöyle bir akik. Bunu almış buraya bırakmış. Anam altı çok güzel. Birisi oraya koymuş da olabilir. Desen hoşuna gidip de. Güzel bir kırık bir parça ama çok güzel. Şöyle bir suda ıslayalım. Parça parça devam edeceğim. Yanında bir şey yok. Ha evet, burada aramışlar. Çünkü kırılmış parçalar var. Şurada taşın üstüne bırakılmış. Belli yani. Bırakılmış. Evet, burada taş aranmış. Yalnız muhtemelen çok rahatsız etmeden çıkacağız tabii ki. Evet, büyük parçasını almışlar, küçük parçayı bırakmışlar. <laughs> Muhtemelen hala onun parçaları tabak şeklinde bıraktık. Ben şimdi sadece burada bakıyorum, almıyorum. Şurada şu büyük bir parça. Nasıl göstereyim? Jasper. Çok büyük. Akik parçalarında gördüm, birkaç tane de akik parçası gördüm. Küçük.
Aşağısı gidilebilecek gibi değil tabii ki. Evet. Geri dönelim. Başka bir kol, başka detaylar. Araştırmaya devam. Şöyle bir güzellik var. Bunu bir çıkartıp ıslayalım. Bakalım ne çıkacak. Akik bir tarafı. Evet. Beyazdan kahverengi akik var. Alt tarafı kırmızıların olduğu yer. Jasper. Bıraktık bunu. iki metre daha bakalım. Genelde şu tür nerede oluyor? Yok. Onda bir belirti yok. Biraz da yukarıya doğru bakalım. Hmm. Yukarıda da bir şey yok. Evet. Eski aşklar unutulmazmış. Biz de ilk deneyimlerimizi yaşadığımız dereye geldik. Onu attık. Şey var elimde. Atalım. Güzel taşların, güzel akiklerin olduğu yerdeyiz. Jasper tek parça. Sarı kırmızı desenli jasper. Kağıtları kesmesi eğlenceli oluyor ya. O ne lan? He ya, çalı çomak dolmuş hep. Yüzeyde var mı ona bakayım da. Yok. Şuradan aldığımı biliyorum. Burada bile yok. Toplamışlar hepsini. Aa, o mantar mı?
Mantar.
Evet. Geri dönüyoruz. Orman gibi. Ne dedik? Siz ararsınız biz buluruz. Şu küçük geotumuz. İçinde kuvarsı var. Şu da büyük geot. Ya. Gördün mü? Bunu kaldırmaya mı gücünüz yetmedi? Bak şimdi bu nasıl kalkıyor göstereceğiz.